Evet, gerçekten mucizeler yaşanıyor, görüyorsunuz. Seste ufak bir problem yaşadık çünkü bölgede gerçekten çok zorlu şartlar altında arkadaşlarımız çalışıyorlar. Kahramanmaraşlı Kılıç ailesi depremde yıkılmayan evlerine eşya almak için girmişti, bir başka aile. Çıkamadan yedi virgül altılık ikinci depreme yakalandılar. Asansördeydiler orada. O sırada dokuz yaşındaki Zeliha'nın yanlış kata basmasıyla kazara kurtuldular.
Kılıç ailesi Elbistan Kübra sitesindeki evlerinde ikinci depreme asansörde yakalandılar. yedi virgül altılık felakette bina yerle bir oldu. seksen dördüncü saatte artık umutlarını ve güçlerini kaybetmişlerdi ki kurtarma ekipleri onlara ulaştı. Önce dokuz yaşındaki Zeliha ve ardından abiyi Sermes enkazdan çıkarıldı. İlk depremde evleri yıkılmamıştı ancak eşya almak için yıkılma riski olan binalarına yeniden girdiler.
Malzemeleri alalım, köyümüze gidelim dedik. Köyümüzdeki evimize gidecektik.
Kılıç ailesi depremde bu enkazda mahsur kalmıştı. Normalde eşyalarını alıp dışarı çıkacaklardı ancak evin en küçük çocuğu Zeliha asansörde yanlış kata bastı ve böylece depreme apartmanın içinde ya da önünde olmaktan son anda kurtuldular.
Benim çocuk dedi ki öbürü olan çocuğu. Diye, niye dedi zemine bastı falan diye kızdı.
Abiyi Sermes Zeliha'ya kızmıştı. Ne var ki Zeliha'nın bir anlık hatası aileyi hayatta tuttu.
Sıfır yerine bire basmış olsaymış herhalde hiç kurtuluşumuz yokmuş.
İlk gün asansör su almaya başladı ve su seviyesi bel hizasına kadar ulaştı.
Çocuk sırtımızda ufak kız.
Çocuğun sırtınıza mı aldınız?
Tabii tabii bir yol anası alıyor, bir yol ben alıyorum. Çünkü yoksa suya batar o.
İkinci gün su daha da yükseldi.
Hanım ben oğlan birbirimizin belini öfeleyerek, kafalarımızı bize yaklaştırıp ısındırarak, kız da sırtımızda o günü ile geçirdik.
Seslerini duyurmak için her yolu denediler.
Bende silah da vardı. Ya silah sıktım. on bir tane mermi vardı. Ki millet duysun diye.
Termal kameralarla çalışma yapan arama kurtarma ekipleri seksen dördüncü saatte Kılıç ailesine ulaştı.
Umudumuz bittiydi. Cenab-ı Allah sonradan geri verdi kardeş.
Ben içeriye girdiğimde içeriden iç kısımdan işte yaşayan var mı ses verin diye konuştuğumuzda yaşlı bir amca ben buradayım, bodrum katındayım, B iki bodrum katı dedi bana.